Çünkü bir şey anlatacağım, hatırlayacaksın.
Hı.
Ahmet Kaya'nın linç gecesinin görüntülerini izlemiş miydin daha sonra? İzledin değil mi?
Tabii biliyorum.
Şimdi o, o görüntüleri bir daha tekrar tekrar izle.
Bu da o, var mıydı orada?
Hatırlayacaksın ben söyleyeceğim. Muge Anli da oradaki başrol oyuncularından biridir.
Yani işte buyur.
Ahmet, Ahmet Kaya'yı linç etmeye çalışan, kovmaya çalışan.
Tabii. Tabii buyur.
Dolayısıyla hiç şaşırtıcı değil. Yani o görüntüleri başka Türkiye'de yaşanılan o korkunç, yani o neyse ki o zamanlar geçti. Düşünsene, yani birçok medya mensubu Ahmet Kaya'yı linç etmeye çalışıyor ve ertesi gün ya tıs yok, hiç doğru dürüst bir deşifre yok, bir doğru dürüst öz eleştiri yok. Bugün Allah'tan bak nereden nereye gelmişiz. Bir Muge Anli, ki o grubun içinde daha başka insanlar da var. Bir Muge Anli böyle bir şey söyleyince, yani neyse ki onun üzerine gidildi ama başka hiç deşifre olmamışlar da var.
Şerefsiz diye manşet atanlar var.
E, bugün böyle bir laf edince bak birçok insan ayağa kalkıyor. Demek ki bir hassasiyet oluşuyor.
Vallahi işte iki türlü iki türlü mekanizma bu bu tür şeyleri caydırabilir. Bu bu tür çıkışları caydırabilir. İşte bir tanesi mesleğin kendi içinde.